Ancak yatırımla geliriz. Heybemiz dolu olarak geldik buraya. Bugün heybemiz dolu olarak geldik. Değerli kardeşlerim, hatta heybe bile dolmadı, tırla geldik. Şimdi hakikaten Aydın'a en büyük yatırımları biz yaptık. Buraya gelişimizin birinci sebebi yeni müjdelerle geldik. Sizlere kitapçıklar dağıtıldı değerli kardeşlerim. Bak bu kitapçıklarda tabii çok detayını anlatırsam saatler duyar. Bu müjdelerden biliyorsunuz ben de her sene gelip müjde veriyorum. Misal olarak 2 Kasım 2012 tarihinde ve 27 Nisan 2013 tarihlerinde Aydın'a tam 59 tane müjde vermişiz. Kitapta var bu. Detaylarını okumayacağım çünkü zamanımız sınırlı. Ve bu müjdelerin toplamı 913 milyon TL. Yani yaklaşık 1 katrilyon eski parayla. Peki şimdi bugün burada 7 Şubat günü geldiğimiz bu güzel günde, mübarek Cuma gününde ne getirdik sizlere? Bakın bugün de 697 milyon TL. Dik tam 34 müjdeyle geldik. 34 müjde. 697 milyon TL. 700 milyon TL. Neler var neler. Her şey var. DSİ, barajlar, göletler, sulama tesisleri, efendim, içme suyu tesisleri, ishalatları, içme suyu arıtma tesisleri, ormanın büyük yatırımları var. Doğa koruma milli parkları, meteorolojinin büyük yatırımları var. Velhasıl Aydın için ne gerekiyorsa bakanımız açısından her şey var. Her şey var. Şimdi bu müjdelerin son 3 yılın müjdesini topladığımız zaman yaklaşık 93 müjde yapıyor. Toplayın bu rakamları. Dikkat edin basın mensupları. 1 milyar 610 milyon TL. Eski rakamla 1,6 katrilyon. Ama benim Aydın'ım her şeyin en güzeline layık. Benim efendim her şeyin en güzeline layık. Helal olsun. İnşallah birinci müjdemiz bu. Bunların detayı arkadaşlar var. Biz sözümüzün eri hükümetiz ve bu kitapçıkta şimdiye kadar verdiğimiz müjdelerin ne olduğu da hepsi yazılı. Hazırsa hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim.